Yayınlar dilemiş.
Alo.
Efendim abi.
İyi akşamlar Malik'cim.
İyi akşamlar.
Nasılsın, iyi misin kardeşim? Müsait misin?
İyiyim, sağ ol, müsaitim abi.
Şu anda kim var yanımda? Canlı yayında Orta Yaka TV'deyiz. Tahmin etmişsindir. Senin de kader birliği yaptığın, Hatay'da depreminde çok beraber işler yaptığınız Caner Göçmez kardeşim var ya, eczacı. Onun moderatörlüğünde Orta Yaka TV'de canlı yayındayız.
Evet evet.
Malik Baba, iyi akşamlar diliyorum.
Çok güzel. İyi akşamlar, nasılsın, iyi misin?
Abi ne cengaver çalıştın biliyor musun o Hatay Defne'de. Ben sana hasta oldum. Yani gerçekten o kadar iyi işini yaptın, canı gönülden yaptın, yorulmadın. Ya bir oraya koşturdun, bir buraya koşturdun. Senin gibi cengaver ya 10 kişi arkamda olsa ben muhtemelen Körfez'in belediye başkanı olurdum biliyor musun?
Olmana gerek yok.
İnşallah olacağım ya.
Zaten gönüllerin başkanısın.
Estağfurullah.
Evet, evet. <laughs>
Taçsız kralız abi hepimiz. Malik abicim, öncelikle vatanımıza, milletimize verdiğin büyük depremde, 11 ilde yaşadığımız Maraş depreminde yaptıkların için buradan izleyenlere seslenmek istiyorum. Ceva Lojistik'ten Malik Hacıoğlu hepimize örnek teşkil eden ve insanları organize eden, İkbal, lojistik, her türlü aklınıza gelen ne eylem ve fiiliyat varsa ben şahidim ki yapmıştır. Biz sana bir teşekkür borçluyduk.
Çok teşekkür.
O günler zor günlerde edememiştik bu kadar liyakatlı ve kifayetli bir teşekkür edememiştim ama bu borcumu şimdi ödemek nasip oldu. Çok teşekkür ediyorum Malik Bey'im.
Vallahi ben de sizlere çok teşekkür ediyorum öncelikle aradığınız için.
Metin kardeşime veriyorum. Ben seni bağlıyorum Metin'e.
Şimdi tabii ki asıl bu işe vesile olan sevgili Sibel ve Murat ailesinin, Tekin ailesinin evlatları Uras Ege için bir aradayız Malik'cim.
Çok güzel.
Malik aynı zamanda Caner benim akrabamdır.
Evet.
Teyzemin oğludur.
Evet. Evet.
Evet,
Biliyorum.
Yani özelliklerini sen saydın benden çok.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla biz bu işe vesile olmak istedik. Yani damlaya damlaya göl olsun diye hiçbir meblağ şeyi olmadan insanların gönüllerinden ne kopuyorsa bir arada bu işi kotarmayı istiyoruz. Ve tabii ki sizlerin bu sevilen, sayılan, etrafı geniş insanlarla bu işleri yapmak daha iyi olur diye yola çıktık.
evet.
Ve tek tek arıyoruz bu akşam.
Vallahi
Onun için senden de ricamız, ne kadar kişiye ulaşabilirsen, WhatsApp'ınla, akraba, hatta Artvin'e dahi ulaşabilsen bizler memnun oluruz. Sonuçta bu evladımız sadece Kocaeli değil, Türkiye'mizin evladı. Bu konuda senden istirham ediyoruz kardeşim.
ben özellikle ikinizi de yakinen tanıdığım için elimden ne geliyorsa fazlasını yapmaya çalışacağımı bilmenizi isterim.
Tabii ki ondan şüphemiz yok.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Caner Bey benimle ilgili güzel sözler söyledi. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
O sensin abi.
Biz şu şiarla çalışıyoruz ülkemizde. Herhangi bir olumsuzlukta elimizden ne imkan geliyorsa destek olmalıyız birbirimize. Dayanışma en büyük gücümüzdür.
Evet, Allah razı olsun.
Çok doğru Malik Bey.
Onun için sizin bu davranışınız, sizin bu çabanız boşa çıkmayacak, emin olun. Bütün imkanlarımızla sizlerle beraberiz. Ne yapmamız gerekiyorsa yapmaya çalışacağımıza söz verebilirim buradan.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz kardeşim.
Sizlere de duyarlılığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, sağ olasın.
Abi ne demek, biz teşekkür ederiz.
Aradığınız için de çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Caner Bey'in güzel sözleriyle de çok mutlu oldum, duygulandım.
Abi.
Ama sözüm var, unutma. Kaç sefer söyledik. Caner'e ziyarete gideceğiz. Bir yemeğini yiyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Yani sözüm var.
Abi orada çok aç kaldık biliyorsun Malik abi. Çok çalışmaktan bitap düştük ama umutlarımızı hiç kaybetmedik.
Evet. Hiç kaybetmedik, evet.
Orada siz ve ekibiniz bir terminatör gibi çalıştınız. Yani gönül fethettiniz. Oradaki insanlar da şaşırdı. Durumdan görev çıkardınız. Tabii hepimiz orada gönüllüydük Malik Bey. Kötü gün bir araya geldi mi? Türklerin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi bir araya gelmek. Bunu çok iyi yapabiliyoruz gerçekten Metin. İyi günlerde de bir araya gelip o ciğeri size yedirttireceğim.
Bizim güzel yaptığımız işleri konuşurken eksiklerimizi de konuşmamız lazım.
Tamam.
Biz gerçekten millet olarak kötü gün dostuyuz.
Evet.
İyi günde çok böyle bir araya gelemiyoruz. Bu bizim bir eksikliğimiz olarak düşünelim ama toparlayalım, düzeltelim, bir araya gelelim en kısa zamanda.
Maalesef. İnşallah.
Sizi seviyoruz Malik Bey.
Onu da
Buradan Artvin'e kadar abi yayıl, yay yani gerçekten bu IBAN'ı yay yani.
eyvallah. Tamam.
Tamam.
Tamam, elimizden ne geliyorsa yaparız.
Evet, teşekkür ediyoruz Malik'cim. Çok çok selam söyle Emine kardeşime de, ailene de, evlatlarına.
Ben baş üstüne.
Görüşmek üzere.
Abi iyi
Hayırlı akşamlar.
Baş üstüne. Çok sağ olun.
akşamlar, görüşürüz inşallah.
Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrar sizlere.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Sağ ol Malik abicim, görüşürüz inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.